Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Serik'teyiz. Serik'teki arıcı arkadaşımızın yanına geldik. Şimdi e, arılığında yaklaşık otuza yakın kovan var.
Hiç yetti abi.
E, bazılarının durumu zayıf, bazıları bayağı güçlü. Güçlü olanlara da bakacağız, zayıf olanlara da bakacağız. Güçlü olanlarda petek isteyen var mı? E, yavru konusunda bir sıkıntısı var mı? Onlara bakacağız. Zayıflarda ne tür bir sıkıntı var? E, şerbet mi istiyor, balı mı eksik, varovası var mı? Bunlara bakacağız arkadaşlar. E, bu videoyu da arı çok olduğu için büyük bir ihtimalle iki ya da üç bölüm yapabilirim. Abi açalım arımızı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak abi, ben bu arıyı birleştirdim.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi alayım mı poşetini? Ayhan abi.
Alalım poşeti. Zaten bitirmiş.
Evet.
Bunları buraya atayım, böyle iyiler buraya çıkıyor.
Bunu ne yapacağız abi? Açıp bakacak mıyız?
Evet, polen akımı var arkadaşlar. Saat şu anda iki civarı. Öğleden sonra. Güzel, bak dört çıta straforlarını koymuş. Sağlı sollu strafor çok işe yaramış. Ya hala şurada mesela görüyorum polen olan arıyı. Ayağında polen var, geziyor.
Evet ya.
Havalar güzel gidiyor.
Havalar güzel. Yaz geldi abi.
Evet abi sen bak bana söyle, yavru var mı? Onda yavru yok gibi geliyor ama.
Bu birleştirdiğim attığım çıta bu zaten.
Tamam.
Bunda
Bir saniye tutsana şu kamerayı. Onda bir şey gördüm ben.
Ben tutayım abi. Bölüm tutayım Ayhan abi.
Bir dakika abi, onda bir şey gördüm. Ver bana.
Sen bak abi.
Bak abi şurada. Mehmet abi bak ne gördün?
Şu mu? Ana arı gözü.
Evet abi. Ana arı gözü.
ana arı gözü.
Tabii.
Ama e, boş mu değil mi onu bakmak lazım.
Ama boş.
Şöyle bir bakıverelim.
Boş abi.
Evet. Sen daha önce görmüş müydün?
Evet, boş onlar.
Tamam, bu boş abi.
Hı.
Güzel.
Boş abi.
Eğer ana yüzü falan yaparsa ona göre hareket edelim. Buyur devam et abi. Evet. Burada yavru var.
Evet, kapalı yavrusu var abi.
Burada yavru var. Şeyi güzel. Arı yoğunluğu güzel abi.
Bak polen, polene bak.
Evet.
Bak polene bak.
Evet abi, arılarda polen var maşallah.
Bunları birleştirdim.
Güzel.
Bunları adam edeceğim kayınço. Bak bu daha da güzel.
Kayınçoya hizmet. Maşallah küçük var yani.
Mehmet abi bir saniye. Abi şöyle bir kanatsızları var mı bakar mısınız? Yok herhalde değil mi?
Vallahi abi şu anda pek gözükmüyor abi.
Evet, yeni çıkmış arılara bak, görüyorum ben de. Onlarda kanatsızlık durumu yok. İyi. Sen ilacı kullanıyorsun herhalde, ver dediğim ilacı.
Evet.
Evet, evet, devamlı.
Abi beş gün arayla yapıyoruz abi.
Tamam.
Bu arayı birleştirdim.
Tamam.
Bu ara bayağı güzel.
Tamam.
İyi. Tamam, normal. Evet, bir herhangi bir sıkıntı görmedim abi. Gayet güzel. Güzel de yapmışsın. Yanlardan sıkıştırmışsın straforla. Yavru durumu iyi, kapalısı. Arı yoğunluğu iyi.
Canlılığı nasıl arıların ayağına?
Çıtalara basıyor, canlılığı iyi. Evet, poşetle de şerbetimizi verdik. Evet, bu zayıf arımız.
Abi ben bunu
Arkadaşlar zayıf arı, güçlü arı diye e, arınızı şey yapmayın.
geçmeyeceğim abi ben bunu.
İşte bu zayıf arı, bakmasam mı, az özen göstersem diye bir şey yok. Hepsine aynı özeni göstereceksiniz. Bu zayıf arı yarın öbür gün on çıtayı basar. Takviye ile beraber. Önemli olan nasıl baktığımız. Arıya bakarsan güzel oluyor. Bakmazsan hiçbir şey olmuyor.
Aynen tabii. Emekler boşa.
Emek boşa gidiyor, evet. Arıya bakmadın mı sönüp gidiyor.
Bal da getirmiş abi.
Tamam, güzel nektarı var.
Yumurtalara bak.
Ee,
Evet.
Günlük yumurtaları da var.
Bir şey var mı? Sen gördün bilmiyorum daha önce de.
O da boş abi.
Boş, tamam.
yani bunu kaçırmamak lazım.
Ben kendim kenara kırdım geçen.
Şunlar erkek gözü.
Bak bak.
Bunlar var bak.
Evet.
Bunlar yeni olmuş.
Abi ha, şuradan normal göz var. Elleme elleme yapsın. Erkek gözü bozma.
Çıksın mı?
Çıksın.
Çıkarsın erkekleri.
Erkek lazım olacak.
Yani.
Artık hani e, tabii olur ya.
Yavaş yavaş zamanı geliyor.
Bak bak.
Evet.
Ana yüzü işte.
Ana çıkmış buradan ama yalnız.
He?
Ana çıkmış. Daha doğrusu anayı buradan kesmişler bak abi.
Yapma ya.
Göstereyim arkadaşlar, bakın şu ana yüzü. Bakın şu dipten eğer açılmışsa dipten bu arı, ana
He.
Aha.
arıyı kesmişler. Daha doğrusu buradan demek ki bu anayı değiştirmiş.
İşte içinden çıktı.
Günlük yumurta var mı?
Var.
Bu tarafta yok.
Şunda var günlük yumurta.
Yok abi, bunda yok.
Bu tarafta yok.
Onda da yok abi. Sen onu yanlış görmüş olabilirsin.
Bu tarafta yok.
Çünkü şey parlıyor ya.
Şu ne ya abi?
Erkek gözleri. Var mı günlük bir? Yoksa bile bu ana çıkartmış gibi geliyor. Ana çıkardıysa
Bu arı güzel yani. Bu arı pek sıkıntı yaşamadı bu arı.
şey yapacaktır. Erkek arı bulursa çiftleşecektir.
Ya günlük yumurta yok mu burada abi?
Anayı bakamadık ama.
Yok.
Yok abi onlar bal.
Onlarda bal var abi. Sen şu son çıtayı da şunda da sen günlük, evet polen.
Bal. Şunlar, şu sarılar polen abi. Değil mi Ayhan abi? Bunlar polen abi.
Günlük var demiştin ama sanki yok onda da abi ya. Zaten ana yüzünü de
Anaya bakmaya şansımız var mı Ayhan abi?
şöyle bakıyorum ben anayı görürsem.
Anayı gördüm ben bunun geçen gün de.
Ama işte abi ana boyalı olmayınca eski ana mı yeni ana mı bilemiyorsun.
Evet.
Evet, bunları bir boyasak iyi olacak yani abi.
Bir geniş zaman ayıracağız.
Nasıl boyayacağız?
Boyayacağız abi, başka çare yok.
Bunu gördüydüm ben geçen.
Bulamıyorum. Yakında gördüysen mesele yok.
Gördüm bunun anasını ben. Bunu da gördüm.
Zaten kesti, kestiği için abi ana vardır. O yüzüğü kesmişler ya.
Evet. Anladım.
O yüzüğü kesen zaten ana.
Hmm.
Mutlaka ana vardır bunda.
Anasını olacağını zannetmiyorum.
Tamamdır.
Taşını atmışlar yemişlerdir.
Evet. Biz bunları ne zaman aktaracağız abi? Bak ben bu azalmış abi bu arı ya.
Tersi abi.
He?
Tersi.
Abi nereye aktaracağız derken?
Yeni kovanlara değil.
Ha, sık acı acı.
Şu, şunlarda hiç hava altında havalandırma yok.
Hı hı. Biraz daha beklesek haftaya belki.
Tamam. Kapalı yavrular iyi. Aynen.
Evet, kapalı yavrusu güzel abi. O yüzden arı kötü değil, iyi. Çünkü bu arı benim bil, ben bildiğim kadarıyla bu arıyı getirdiğimizde çok sıkıntılıydı.
Burada da güzel. Şu hem hepsi sıkıntılıydı aynen.
He, poleni yoktu, yavrusu yoktu.
Hiçbir şey yoktu. Canlı yavru yoktu. Böyle canlılık yoktu.
Ya şuna baksana, arkalı önlü, bak arkalı önlü görüyor musun?
Maşallah maşallah maşallah. Maşallah evet, arkalı önlü yavru.
İki çıta arıya bak. Bir de arkası çevirir misin abi? Bak bir de bu arkasına bak, görüyor musun?
Evet. Polenlere baksana ayaklarına.
Çok güzel. Evet. Çok güzel abi. İki çıtaya göre çok güzel yani.
Öyle mi? İyi.
Tabii.
Zaten burada var. Bundan aşağı düşmez.
Abi, iki çıta diyoruz bak. İki tarafı yavru, bir de bunun bu tarafı yavru.
İyi yavru evet.
Çoğalır, düşmez.
Güzel. Şimdi bunda yapacak fazla bir şeyimiz yok. Şerbetini vereceğiz.
İlacını verelim değil mi?
İlacını vereceğiz. Straforumuzu yanaştıralım abi. Şerbetimizi verelim.
İşte şuralardan bak. Aşağı düşecek gene bu.
Abi o düşecektir. Onu ha koy öyle. Şuraya bir taş ya da tahta gibi bir şey koyabiliriz bak. Yani şerbetliğin üstüne doğru koy ki. Heh. En azından şöyle tutsun.
Heh.
Ha böyle tutsun bari.
Evet.
Öyle.
Kapatabiliriz.
İşte benimkinlerde bu sorun yok.
Tabii. Ondan sonra
Şimdi seninkileri de göreceğiz.
Hasır gibi olduğu için.
abi o dolu olduğu için sıkıntı yok.
Evet.
İstediğin gibi
Benimkini at geç.
Şimdi arkadaşlar bunlar buraya geldiğinde çok zayıftı. Doğrusu yavrusu yoktu. Poleni yoktu.
poleni yok.
Hatta kovanlar devrilmişti yere. Doğru mu?
Aynen abi.
Evet, tahta şey dengesi bozulmuş. Tahta yıkılınca kovanlar da yere yıkılmıştı.
O yana sarkmış, bitirememiş.
Aldık geldik buraya.
Ayhan abi açalım mı?
Bak bu şerbeti buradan bitirememiş abi. Görüyor musun?
Evet.
Buraya da bir şey koymak lazım ya.
Aynen onu da koyalım abi. Ona da. Aha.
Aa, kaldır akıyor. Kaldır akıyor.
Gelin gelin.
Şuraya dök abi. Şuna dök. Arkadaşlar şerbetlikle verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok şerbetliklerde. Ee, yeter ki şu şu giriş deliği iki çerçevenin karşısına denk gelsin. Şimdi Mehmet abi tam karşısına getirememiş. Evet, biraz şerbet döküldü orada. Yerler şimdi.
Getiririz abi istiyorsan.
Dökülüyor da.
İstesek getiririz abi onu.
Abi şöyle hafiften kaldır da şerbet dökülüversin be.
Trafor var.
Dur. Arkadan öyle mi?
He, getir yapalım abi bir tane sıfır varsa. Ama dökülsün o çünkü e, yağmaya sebebiyet vermeyelim.
He.
Boş ver aşağı aksın.
Aksın aşağıdan yesin yesek, yiyeceksin.
He.
Ayhan abi işte görüyorum bak abi son sokak.
Hmm.
Havalandırma yok.
Ee, arkadaşlar bakın bu olay çok tehlikeli. Şu şerbet olayı özellikle yağma zamanında.
Şunu abi.
Şu anda yağma olayı yok. Ee, ama yağma zamanında çok riskli. Böyle bir dışarıya, kovanın içine ya da önüne doğru şerbet sakın dökmeyin. Yani mümkünse bezle temizleyin. Bu şekilde olursa kesin yağmaya uğrar kovan. Ama şimdi şu anda yağma durumu yok arkadaşlar.
Abi burada da var bir. Kapalı yavru var.
Tamam.
Biraz kovan getirmiş.
Aha. Balımız.
Bak
Burada da var bak.
Yalnız biraz dağınık atıyor gibi geldi bana bak.
burada da aynı.
He.
Seyrek atıyor. Ana arı burada. Şey seyrek atıyor gibi geldi de.
Abi bu anar daha bir yaşında.
Belli olmaz o biraz daha.
Ramazan gelirse bir yaşında olacak.
Hmm. Daha belli olmaz.
Çünkü çünkü şu birinci kovandan
Bak ana burada.
Hı hı.
he, bak bu ne?
Ana arıyı ben göremez.
Bak iki ile üç ondan bölme.
Abi varova görüyor musun hiç? Bir öbür çıtaya bakalım.
Var ama ben göremiyorum abi. Önünde bile yok kovanın. Düşmüyor yani hiç.
En azından şöyle üstüne bir bakıvereyim ben de.
Bak abi.
Evet. Hani ilacımız işe yarıyor mu?
Tabii tabii önemli olan o zaten abi.
Arkadaşlar daha ilacı kullanıyorum ben. O yüzden ismini veremem.
Şey yok.
Hele bir ay daha, bir buçuk ay daha kullanayım. Vallahi güzel gözüküyor yani, bir sıkıntı yok gibi.
Bunda da yavru. Valla bir Ayhan abi biz bakıyoruz böyle hani ölü var mı yok mu kanat pek görmedik abi ya.
Hmm.
Yok yok. Maşallah yok.
Öyle pek görmedik.
Değil mi abi?
Demek ki biz bunun faydasını görüyoruz Ayhan abi.
Çünkü sende varova şeyimiz vardı, sorunumuz vardı.
Tabii sorunumuz çoktu abi.
Buraya getirirken. Ee, buraya getirdiğimiz ne kadar o? dört ay oldu mu?
Yok abi ya nerede? Ancak iki, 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 üç ay.
İki buçuk ay mı oldu?
Ancak.
İki buçuk ay önce arkadaşlar şey yaptık biz.
Burada da görebiliriz bak arıyı.
İki buçuk ay önce varovası vardı bu kovanların. İlaca iki buçuk ay önce başladık. Maşallah şu anda vallahi hiçbir sıkıntı gözükmüyor.
Böyle bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Evet. Yavrusu da iyi. Yavru çürüklüğü de yok. Normalde böyle iki çıtalı kovanlarda genelde şey olur abi. Yavru çürüklüğü başlar.
Yapma ya.
Tabii. Hani e, varovasından dolayı başlar.
Ha. Ha. Ha ha ha.
Varova ilaçlaması yapılmayınca
Allah'a şükür abi. Vallahi biz günü güne beş gün arayla yapıyoruz Ayhan abi.
tamam.
Öndeki kovan çok güzel.
Bismillah.
Bunun güzel olduğunu biliyorum.
Şerbet düşmüş aşağı.
O da
Evet, yiyememişler.
Bunun güzel olduğunu biliyorum.
Şerbet orada kalmış.
Arının cinsi de
Onu tekrar koyalım yerine.
delindiyse
Bak bakayım abi. Delinmemiş.
iyi, ilacını vereyim koyalım mı abi? Bakacağız mı?
Senin arı bakacaksan bak abi. Benim için sıkıntı yok. Yani ee, of be.
Şeyine bakalım hani. Ha, maşallah maşallah.
Of of of.
Maşallah maşallah.
Abi çıkar bunu görelim ya.
Maşallah maşallah.
Maşallah çok güzel. Şimdi gölge vuruyor. Tam kamera çekemiyor. Heh, şimdi gözüktü.
Maşallah.
E tabi e,
Allah.
bakım olunca
Aynen abi.
evet.
Abi işimiz gücümüz yok işte bu arkadaşla beraber biz
of of
Bu arının güzel olduğunu ben biliyorum abi.
işimiz gücümüz bu abi.
of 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 of.
Maşallah
Şuraya bak ya,
Bu arının
maşallah yavruya bak maşallah.
boydan boya. Abi Nisan'da sanki Nisan'da gibi atmış ha.
Maşallah maşallah. Maşallah.
bunun güzel olduğunu biliyorum.
Evet, varovasına da
Çünkü bu arı
Polen
bakıyorum abi.
çoğaldı, ben gözümle gördüm.
abi polen polen.
Sana videosunu da attım bunun.
Polenlere baksana abi.
Evet. Abi şimdi arkadaşlar iki iki tarafı yavrulu.
O maşallah o da öyle abi maşallah.
Yalnız arkadaşlar siz şunu yapmayın. Bakın nasıl yemiş, görüyor musunuz?
Evet abi bunu bugün geleceğiz biz çalışacağız bunlara.
Abi benim yaptığım gibi naylon yapabilirsiniz.
Saracağız. Saracağız abi.
Poşet yapabilirsiniz.
O maşallah. Abi ben gölge olmuyor.
Evet güzel. Abi her tarafına günlük atmış ya. Anarı burada.
Maşallah maşallah.
Ana arı orada. İşte bak.
Evet ve çok da çalışkan bak, görüyor musun?
Aha.
Bu tarafı yavru.
Polen. Abi polenlere baksana Ayhan abi.
Evet.
Hepsinin arasında polen var, polen var abi.
Evet bak bu tarafı da komple yavru.
Bak. Evet abi maşallah maşallah.
Güzel.
Abi.
Abi bunlara çıta atmayız değil mi daha?
Yok. Yok aman abi.
Yok yok.
Daha dur.
Daha gene hiç oynamayacağız onları.
Şunu kaldır bak görürsün. Biraz seyreklik belki olabilir.
Yok. Bunda seyreklik yok.
Oh iyi, bu da seyrek değilmiş.
Değil abi.
Yalnız bu çıta kötü.
Çıtayı mı değiştireceğiz?
Arkadaşlar bu çıta kötü. Bir abi silkele de bir görelim onu be içine. Hatta yavru var mı şey var mı bakıver şey. Abi çıtan var mı senin?
Benim yok burada. Yok abi. Köyde hepsi. Yarın pazar günü gideceğim.
Hmm. Sana da göstermiş olurum ben.
Petek. Petek var abi.
Tamam.
Hiç daha kullanmadım peteklerim var.
Evet ver abi. Evet görüyor musunuz? Şöyle tutuver abi bak. Çukurlar. Bu çukurlar hiç güzel değil.
Evet.
Arı burayla uğraşacak, hatta uğraşmadan bırakabilir. Bakın ne kadar ince delikler.
Aynen.
Buraya hiçbir şey yapmaz abi. Sadece az bir şey bal atar. Çevir abi.
Sırtını çevirsek, sırtını öbür tarafa versek abi.
Tabii.
Oo, burada da var aynısı.
Bak bozukluk burada var.
Mehmet abi.
Evet.
Ama poleni güzel ya.
Mehmet abi.
E içinde polen çok abi, baksana.
Bakın polene bak ya ne kadar güzel. Abi sen bunu başka zaman da kullanabilirsin.
Baksana.
Çıtan varsa düzgün bir çıta ver.
Yok
Mehmet abi.
Yoksa
şu anda bende yok.
Kovanın içinde var.
valla ballı varsa iyi olur. Çünkü arı yoğunluğu çok güzel. Yani yavrusu.
Evet.
Bu da çok güzel.
Bu baksana polenlere baksana.
Bakın. Evet abi ya. Süper.
Şu beyazlar ama yavru galiba değil mi abi?
Yok. Hepsi şey polen.
Polen mi onlar da?
Tabii tabii polen. Hepsi polen.
Beyaz beyaz.
Beyaz polen o.
Hı. Hı.
Evet abi arkası nasıl? İyi. Bu ondan daha iyi abi.
Tamam. Bunu oraya koyalım.
Hem balı da var.
Bunu oraya koyuyorum.
Koy abi onu, polenini değerlendireceksin.
Tamam.
Daha sonra e, hani polen lazım olduğunda o çıtayı veriveririz.
Mehmet abicim ya nasıl yok ya? Öyle şey mi olur ya?
Hayır benim yok şu anda yanımda ya. Yok. Ortalayalım.
Evet. Şu straforu düz koymayın arkadaşlar. Evet abi.
Ortalayalım onu.
Ortalayalım abi.
Ortaladım zaten.
He, Mehmet abi yaptı bile. Ha, bak şuraları kesiyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar oradan e, geçiş yapıyorlar.
Harika.
Ben bunları böyle de yapmayacağım.
Ayhan abi onu, Mehmet abi şu köşeyi de keselim yoksa bu tarafı yeter mi?
Çıtaya bağlayacağım ben bunları. Yok yok.
Ha, bu yeterli abi.
Tamam.
Bunun sadece bu tarafında var.
Tamam.
Evet abi, çıtaya yaparsan e, alttan rahat geçerler.
Abi öyle yapacağız.
Çıtaya yapacağız abi bunları.
Bunu işte yapacağız işte.
Hmm.